Hamit'in ağırlığının beşte üçü. beşe böldük, yetmiş beş bölü beş on beştir. üç ile çarptık kırk beş. Ece'nin ağırlığının dokuzda ikisi. dokuza böldük altı, iki ile çarptık on iki. Topladığımız zaman yedi, elli yedi oldu. Ahmet'in ağırlığının dörtte üçüne eşitmiş. dört parçada üç parçası elli yedi ise bir parçası böldüğümüz zaman on dokuz olur. dört kere on dokuz da yetmiş altıdır. Doğru cevap A'dır. Bu bilgiyi tersten yorumlayalım. İkinci günde ne satıyorsa birinci günde bunun iki katı kadar satmış diye düşünebiliriz. Birinci günde sattığının yarısı oldu yine. Toplam üç parça satıldı. iki yüz kırk olduğuna göre x eşittir seksen olacaktır. Birinci gün kaç, kaç kitap sattı? iki çarpı seksenden yüz altmıştır. Doğru cevap A'dır. üç bölü yediyi şöyle yorumlayabiliriz. Toplam yedi K varsa bunun üç K'lık parçası kızdır. Kızların yarısı on beş kişi yaptığına göre tamamı iki ile çarpılınca otuz olur. üç K otuz ise K buradan on bulunur. yedi K'da toplam kişi sayısıydı. on yazarsak yetmiş yapar. Doğru cevap C'dir. iki litrelik kova çarpı seksen yüz altmış litre yapar. dört yüzden yüz altmış çıktığında iki yüz kırk kalır. Bunu bir bölü iki litrelik kovaya bölersek bölü bir bölü iki dediğimizde çarp, e, takla atar çarpılır. dört yüz seksen defa yapar. O da C seçeneğindedir. Öncelikle şunu yapalım. Yarısını kullanmış olsun. Sonra geriye kalanın da yarısını kullanınca dörtte üçünü kullanmış, dörtte biri kalmış olur. Yarısının yarısı bir bölü dört yapar. dörtte biri beş yüz ise dört ile çarptığımızda tamamı iki bin yapacaktır. Doğru cevap B'dir. Testteki soru sayısı hem beşe hem de dörde bölündüğü için dört ile beşin katı olan bir şey belirleyelim. Mesela buna yirmi K diyebiliriz. Önce beşte biri çözülmüş. Dolayısıyla yirmi K'nın beşte biri dört K yap-, dört K olmuştur. yirmi K'dan dört K çıktığında on altı K kalır. Sonra kalanın dörtte üçü çözülmüş deniyor. Öyleyse on altı K'yı dörde böldüğümüzde dört K yapar. üç ile çarptığımızda da on iki K yapacaktır. Burası çözülen toplam miktar. on altı çarpı K diyoruz. Toplam yirmi dört soru çözülmüş oluyor. Eşittir yirmi dört diyelim. K eşittir yirmi dört bölü on altı oldu. Sadeleştirirsek burada sekize böldük üç, sekize böldük iki. Yani üç bölü ikidir bu. Bizde yirmi K'yı sormuş toplam soru sayısını. üç bölü ikiyi ben yirmi ile çarparsam, yani yirmi K lazım bana. Sadeleştiği zaman buradan otuz çıkar. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.
Burada küçük bir düzeltme yapalım. Birler ve onlar basamağı deniyor. Esas birlerde problem olduğu için onlar ve yüzler basamağında herhangi bir sıkıntı yok. Bu doğru çalışırken derken burası yüzler olmalı. Ancak soruyla çok ilgisi olmadığı için geçiyoruz. Burada birden sıfırdan dokuza kadar on tane rakam var. Sonuç olarak her birisi bir litreyi ifade ediyor. üç olmadığı için, sekiz olmadığı için yediden dokuza ve ikiden dörde atlıyor. iki litre boşu boşuna burada eksik gelecek. Yani on litre yerine sekiz litre aktarmış olacak. Halbuki on litre göstermiş oluyor. Sonuç olarak fark iki olduğu için iki bölü ondan bir bölü beş kayıp vardır. Aslında kırk beş litrelik depo değil, bunun beşte dördü kadar bir depo dolduracaktır. beşte bir olan dokuzu çıkardığımızda otuz altı olur. otuz altı çarpı x eşittir kırk beş çarpı dört virgül iki diyebiliriz. Toplam maliyeti buna böldüğümüzde litre fiyatı karşımıza gelir. dokuz ile sadeleştirelim. Burası dört, burası beştir. Çarptığımızda burası yirmi bir olur. yirmi biri de dörde böldüğümüzde beş virgül yirmi beş çıkar. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. iki yüzden elliye olan değişme miktarı yüz ellidir. Bu da altı dakika içerisinde gerçekleşmiştir. Orana bakacak olursak bir dakikada yirmi beş gramlık kum akmaktadır. altı dakikada toplam yüz elli. Buraya geldiğimizde ise sıfırdan itibaren yedi dakika geçmiştir. Zaten altı dakikada yüz elli olduğuna göre yedinci dakika için üzerine yirmi beş daha ilave ederiz veya yirmi beşi direkt yedi ile çarpabiliriz. Sonuç yüz yetmiş beş gram yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.